<clears throat> Merhaba arkadaşlar, Oyun Fukarası'nın bir diğer videosuna da hoş geldiniz. Ee, bu videoda yine biz omsi oynayacağız. Otobüs bu sefer bayağı bir değişti. Görüldüğü gibi. İçimden geldi, böyle bir yeni lüks bir otobüs süreyim dedim. İzleniyor bu aralar otobüs videoları, ben de çekeyim dedim. Zararı gelmez. Böyle sürmeye başlayalım. Şerefsiz binmeyecekmiş, binecek sandım. Şimdi saat kaç? on kırk bir, kaçta kalkıyoruz biz? on, on bir kırk dört. Bu kaç? on bir kırk bir. üç dakikamız var. üç dakika biz ileri mi sardırsak acaba? Beklesek mi? üç dakika çok bebek. Sardı ileri. Sardır ileri. kırk dört, kırk üç, elli altı, tamam. Evet. İnecek var mı? Yok. Let's go o zaman. Ben el frenini indirdim mi? Ha, tamam. <clears throat> Evet, otobüsün adı neydi? <clears throat> Solaris'ti değil mi? Evet. Solaris Urbino üç mü iki mi bilmiyorum. Muhtemelen iki, çünkü üçüncüsünde üç kapı vardı, bunda iki kapı var. Şu anki oynadığım map'i daha önce oynamıştım ama ve lakin bu map'e ufak bir yama gelmiş. Değiştirmişler bazı hatları. Onu oynuyorum. Bakalım nasıl oynayacağız. Sesi de çözdüm bu sefer. Şu anda bana oyunun sesi çok az geliyor ama videodan bakıldığında normal gözükecek. Gözükecek diyorum, duyulacak. Bu otobüsün linkini isteyen olab-, olabilir. Olacaktır muhtemelen. Belki koyarım, belki koymam, bilmiyorum. Setup gibi. Tamam, şimdi şu hattı açayım ben. Yanlış yoluma saparsam olmaz değil mi? elli dokuz, ben oraya mı gidiyorum ya? Visezlava'ya ben gitmiyorum ki, öyle mi yazıyor? Viseslava. Ben oraya gidiyor muyum? Buraya bak. Neyse. Birkaç sefer gitmiştim bu hatta. O da hayırlısı. Çok dar hatlar var bunda ya. Otobüsü döndüremedim bir türlü. O yüzden bu hattı seçtim.
Şimdi binecek var mı? Gel bak. Gel. Hadi canım. Seri seri seri. Hadi bekleme yapma hadi. Ha, bir tane daha geliyor. Otobüste bir yere kamera koymuşlar. Hayvan gibi kastırıyor. Dört tane kamerası var ama hiçbir işimize yaramıyor bu kamera. Az sonra göstereceğim. Sen de gir. Hayvan gibi dört tane kamera var. Hiçbir işe yaramadığı gibi kastırıyor bütün aynaları. Nefret ettim o yüzden. Hatta dur hemen göstereyim. Şu kamera bak şu. Hiç bir şekilde görüş açımızda değil. Buraya bunu koymuşlar. Kasıyor oğlum. Ne güzel otobüs yapıyorsun da bunu niye buraya koyuyorsun? Ne güzel insan.
User joined your
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Adnan şu an videodasın söyleyeyim.
Emrah.
Hoş geldin.
Emrah.
Ha. Ha dur. X'e basmıyorum. Ha söyle şimdi söyle.
B F dördü indir. Ben indirdim.
İndirdin. Açıldı mı lan?
İndirdim de oyuna girmeyi bulamadım ya.
Hacı.
Karışık.
Şu an omsi videosu çekiyorum. Ondasın abi. El salla bakayım.
Elini sallayayım.
Ha. Bunu yükleyeceğim.
<laughs> Ay bak heyecan yaptım.
Ay heyecan yaptı. B F dördü beleş indiriyor sana.
Vallahi ya beta. Ama oy- oyuna nasıl giriliyor oğlum? Birisi yorum atsın söylesin şunu ya. Bir de
Ya bir yorum atın bir söyleyin ya Allah Allah.
vallahi ya uğraşıyorum sabahtan beri.
Ben bunu yükleyene kadar sen betası kapanır sen <laughs> merak etme. Batuhan'a sordun mu?
Açık değil ki ya. Sordum da cevap yok.
Ha. İyi.
Ne oynuyorsun, hangi şey otobüs?
Solaris diye bir tane otobüs, hani sana demiştim ya lüks otobüs süreceğim diye. Otobüste demiştim okula giderken.
Map ne?
Map aynı map. Project bilmem.
Bende de vardı o ya. <laughs> Müziksiz değil mi bu sefer?
Bu sefer müziksiz ama oyunun sesini ayarladım. Öyle abuk subuk ses kayması falan olmayacak ya da.
Biz videoları çekiyoruz. Ee, videonun içine müzik olunca lisans hakkına giriyormuş. Öyle e, lisans sorunları çıkıyor yani. Telif hakkı sorunları çıkıyor. Onun için oyunlardaki müzikleri kapatacağız.
Ya.
Müzik de açmayacağız şey içerisinde.
Kendim müzik besteleyeceğim oğlum ya.
Aynen.
Ay, ay, ay. Giren olmuş mu B F dörde?
Bilmiyorum ki ya. Bizden giren yok.
Hani beleş olarak nereden indirdin sen? Kendi sitesinden mi? Origin mi?
Origin'den aynen.
Ya.
Sessiz mi çekiyorsun Emre?
Yo, ses ses çekiyor. X'e basmadan konuşuyorum şu an.
Ha.
Hallo.
Bakayım izlenmeler kaç olmuş.
Oyunda bir mallık var. Sinyali verip yola çıktım mı adam durmuyor, sonra çarpıyor ya.
Emrah'ın dar yollardayız. elli iki bin olmuş omsi. Sonra geçen ay çektiği.
O nasıl öyle bir patlama oldu?
Aynen ya, o ilk omsi videosu bayağı bir patlama oldu. Zaten omsi Bus Simulator yazdığında en üstte bu çıkıyor. Geçen ay çektiğin minibüs om, e, omsi videosu beş bin olmuş.
O da onun yanında ilerliyor.
Benim, benim beş ay önce çektiğim bin altı yüz. Bu nedir şimdi?
İşte bendeki ilham.
Aynen ya. Se-
İlham değil. Yetenek. Neyse. Bu yeni videolar, yüklediğimiz videolar niye izlenmiyor acaba?
Aynen ha, niye izlemiyorsunuz? Ha?
Onları izleyin ya. Böyle rastgele maskele bir şey yapıp tıklayın, izleyin ya.
Vallahi ya, bak ne zaman LOL videosu paylaştık Nexus kesememe. Ee, ne zaman paylaştık? yirmi dokuz Eylül. Kaç gün olmuş? altı gün olmuş. altı günde kırk sekiz görüntülenme nedir ya?
Ayıp be.
Mafya iki çekiyordum. on dokuz Eylül. Ee, ne kadar? yirmi gün mü olmuş? on beş yirmi gün arası bir şey olmuş.
Bugün
yetmiş yedi görüntülenme.
yani sade omsi izlemeyin.
İzleyin oğlum. Aynen. Omsi kötü omsi.
<laughs> Yok, güzel olmuş.
Emre benim sesim mi değişik?
Yo.
Öyle hissediyorum da.
Ben de yankılandığımda kendi sesimi öyle hissediyorum. Of, bir trafik var. Gema geçin abi. Yürüsene öküz. Yürümüyor lan tır. Ben kaza yaparsam bu videoyu kapatırım yani. Böyle de yüklerim. Bu tır niye yürümüyor? Arkana yürüyor.
Ha, inecek vardı, evet. O ne oldu adam inerken kayboldu. Ya şu aynadaki kasmaya bakar mısın? Of. Of. Bunun yeni patch'i çıktı. Onda kasmıyor diyorlar ama bütün yamalar gidiyormuş. O yüzden yüklemeyeceğim. İnecek var mı? Yok. O yüzden kasmaya devam. Ver gazı bakayım. Ver ver ver. Bas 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 bas. Hadi bakayım, hadi bakayım. Yardır. Kaza yapmayalım neyse. Otobüsün içi on beş derece mi? En son bıraktığımda yirmi dereceydi lan bu. Nasıl düşmüş o kadar? Otobüs çok güzeldi abi. Bunda yukarıda tavanda şey var, şimdi gösteririm onu. Klimasını falan ayarlıyorsun. Klima diyorum. Sobası. Kaloriferi. Her neyse. Onu ayarlıyorsun. iki dakikada fırın gibi yapıyor otobüs. Sonra soğuk bırakınca yolcular kızıyor lan diyor, ısıtsana diyor bizi diyor. Saçmalığa bak. İnecek var, inecek de var, duralım. Şu kapı kilidi olayı beni uyuz ediyor hep bu lüks otobüslerde. Bir tuşa basıyorsun, kapı kilidi açılıyor. O tuşa basmadan otobüs hareket etmiyor. Ona uyuz oluyorum ya. Gerçek İstanbul'da değil. Hani normalde de böyledir de, böyledir de. İstanbul'da adam kapıya durağa yanaşırken basıyor kapıya. Kapı kapanmadan otobüs hareket ediyor. Ben onu seviyorum ya. Allah anasını gibi. Böyle sinyalimizi verip geçelim, şey gidiyor. Mesela bu yoldaki çizikler, çizgiler bilmem neler yoktu bunda şeyde. Ee, ay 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 eski map'te yoktu. Ya mala bak ya, hem sağa geçiyor sonra sola geçiyor. Niye sen öyle bir zekilik yapıyorsun? Ey güzel insan. Şimdi frenle ben de seni ezeyim. Hiç aynaya bakmadan geçti. Kırmızı Allah. Of, çarpmadım.
Evet. Otobüsün tipi nasıl aslında fena değil ama. Güzel güzel. Hadi bin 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 bin. Mesela bak kapılar kapanmadan gitmiyor otobüs ha.
Ben çıkıyorum Emrah, gelirim yarım saate. Hadi görüşürüz.
Okey, görüşürüz.
User disconnected from your channel.
Ablamı da uğurladık. Benim seri gitmem lazım. Video uzuyor bu. Uzadıkça benim zamanım gidiyor. Hadi. Normalde bunda bilet kesme var da ben beceremiyorum. Türkçe olsa beceririm de. Almanca. Hiçbir şey anlamıyorum. Hani İngilizce olsa yine bir derece. Ama Almanca. Oyunu yapanlar Alman. Onu da söyleyeyim. Dipnot. Hadi az kaldı. Hadi az kaldı. Babayı az kaldı. Daha çok var. Oo. Hadi seksene doksan atacağım ben. Hadi. Otobüsün üst donanımındaki her şey çalışıyor. Hatta şöyle bir şey var. Ha ben size en son şu sobayı göstereyim. Şöyle bir şey var. Şuraya basıyorum. Bak bunlar açılıyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama açılıyor. Güzel bir şey. Böyle yapıyorsun. Bu, bu açılıyor. D herhalde vites. on dört derece düşmüş. Cam mı açılıyor? Neyse bas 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 bas. Ha ileride durak olacak. Durmamız lazım. Eğer durakta kimse yoksa ki var. Hadi bir bak binmezsen çok kötü oyarım seni ha. Hızımı kesiyorsun. <laughs> Neyse çok saçmalıyoruz. Toparlayalım. Omsi, omsi çekmeye devam edeceğim. Ben genelde hep omsi ve simülasyon oyunlarını seviyorum. Omsi, Euro Truck Simulator falan filan. Ve LoL. LoL çekmeyi düşünüyoruz. Bir ara. Team match olarak beş versus beş. Ama LoL'de işte kötü oynamaktan tırstığımız için, rezil olmamak için çekmiyoruz. Bir ara çekeceğiz. League of Legends.
Oluyor. Tıs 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 nereden geliyor çözemedim. Önceden gelmiyordu.
User joined your channel.
Emrah,
Ha.
maça geliyor mu?
Yok. Ataberk şu an video çekiyor. Bir el salla bakayım.
Ne videosu da?
Omsi videosu.
Oğlum dur. Sil bunu, ondan sonra devam et.
Yok yok.
Ya
Ya yok, Adnan da geldi, bir şey olmaz.
Hier friert man sich ja halb tot drin.
Bera nerede?
Bilmem. Nerede?
Gelmedi mi hiç?
Yok yok.
Neyse ben dereceli atayım. Puanı yükselteyim.
Sen ne dereceli atma. Lan dün seninle girdik yenildik lan. Dört maçı sensiz oynadık. Yendik anasını satayım.
Lan yürü git. Orada bendim lan şey.
Tabi tabi.
Takımın bel kemiği.
Sen de girince yeniliyoruz hadi. Bak biz.
Siz, siz oynamayı bilmiyorsunuz benle girince.
Tabi tabi biz oynamayı bilmiyoruz.
Şımarıyorsunuz amına koyayım, oynayamıyorsunuz.
<laughs> Orada Gragas'ta bir şey yaptım da ben tam çözemedim onu.
Gragas op oldu.
Herkes helal dedi, ben bir Berke'yle ben çözemedik orada ne oldu. <laughs>
Ne yaptım biliyor musun? Gragas'ın ultisi var ya. Bir şişesini atıyor, geri fırlatıyor lavuklara.
Ha. Ha.
Adamlar kaçıyordu üç kişi.
Önüne mi attı?
Bir fırlattım, geri fırladı.
Oo helal. Bir ara LoL bir videosu çekeriz değil mi? Bir beş
Hmm, bakarız.
Hacı ama onu da yenileceğimiz içime doğmuştu benim. Berke çıkmıştı çünkü diğer Berke.
Lan yok, yeniyorduk başta, siz şey yaptınız, daşak geçtiniz, yenildik.
<laughs>
Wollen Sie ja bitte mal ein bisschen die Heizung anmachen? Das ist ja ganz schön kalt hier drin.
Çok gerizekalı team fight'lara girdik ya. O yüzden yenildik. Yoksa yenilmezdik. Neyse. Son durağa yanaşıyoruz. Videoyu bitireceğim. Bir şey oldu. Oha çok hızlı gidiyoruz. Ama oh.
Bugün indirimler var.
Ne indirimi?
Hafta sonu indirimi LoL'de.
Yani indirimde gelenler ne?
El
O maksatla söylüyorum.
ne geldi? Elis geldi. Jarvan var. Bir de neydi onun adı?
Yardım var zaten. Elis de çok zor.
Bir şey daha geldi de unuttum.
Tamam neyse. Fazla şey bir şey değil.
Tarik mi gelmişti? Yok. Tarik gelmedi. Tarik de var. Aynen Tarik de var.
Oho ha biliyorum.
Bir şey daha var.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Tamam o indirim biliyorum. Vayne'in kostüm falan mı gelmişti? Öyle bir şey olmuş.
Lan yok ne Vayne'i.
Hadi ama bakmıştım.
Ve Vayne yok. Vayne'in Vayne'i yok lan.
Tarik gelmişti, Elias gelmişti. Neyse.
Bu sabah penta attım.
Hadi lan.
Vallahi. Adamlar helal olsun dedi. Gir bak son karşılaşmaya zafer olana.
Yürü git ya.
Çoklu karşılaşmalar beş yazıyor. Şey.
Neyle oynadın? Master Yi miydi?
Tabii oğlum Master Yi of.
Ya Master ne Master Yi'de penta atamayan yaşamaz.
Lan neyi yaşamasın lan? At hadi göreyim.
Ben hacı ben Twitch'te penta attım lan.
Twitch, Twitch'le.
Ha.
Twitch'te nasıl penta atarsın biliyor musun? Nexus'a kadar girersiniz. Adamlar Nexus korumak için.
Öyleydi <laughs> zaten. Nexus'a girmedik. Toptan e, yüksel gittik böyle yardırdık hayvan gibi. İnhibitor kulesini falan aldık. Adamlar hepsi birden geldi. Bizim T F'de girdiler. Ben zehirlemem var ya. Bir koydum iki üç kişi öyle öldü.
Hmm.
Sonra düz vurarak birini aldım. Sonra aradan zaman geçti. beşte beş demedi. Diğeri geldi, onu da kestim. beş kişiyi tek ben kestim de. Penta demedi ama olsun.
Try mi alayım Master Yi mi alayım?
Ha.
Try alayım.
Trial. Try daha iyi. Neyse.
Master Yi'de kostüm vardı ama.
Neyse ben videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Diğer videoları da izleyin. Hadi görüşürüz.